Burayı çöpünü atmaya gidiyorum. Kutu, kutular, şişeler, büyük şişeler, küçük şişeler, beyaz şişeler. Değişiyor demek ki. Bakın burada da şişeler var. Hayat her yerde çok farklı. İstanbul'da, Türkiye'de çöpünüzü belediye kapınızın önünden alıp götürüyor. Buralarda da eee, parasız kendi çöpünüzü getiriyorsunuz. Burada parası verebiliyorsunuz. Burada da ayrıştırma yerleri var. İşte şişeler, plastikler, kağıtlar filan. Yani ülkenizin kıymetini bilin. Bakın geliyorsunuz, çöpünüzü kendiniz bırakmıyorsunuz. Kar da başladı arkadaşlar Japonya'da. O yüzden Amerika'da mesela aylık yüz dolar veriyordunuz. Kapınızdan alıyor. Haftanın belli günleri sadece mesela bir gün gelip alıyor. Mesela bizim ülkede her gün gelip çöpçülerimiz sağ olsunlar çöplerimizi alıyor. Burada da çöplerinizi kendiniz bırakıyorsunuz. Mesela her yerde çöp kutusu yok. Çünkü niye? Herkesin çöpü kendinin sorumluluğunda ya da paralı. Tam onu çözemedim. Çözeceğim. Paralı olması lazım ki her yerde çöp yok. Lan dışarısı soğuk. Ne yapacaksın dışarıda? Manyak mısın?
どっちでもいいけど。うん、
Yedik içtik hesabı kim ödeyecek? Oh güzel Allah'ım. Coffee shop, e, dondurmalı, meyveli kafeler falan yapıyor. Güzel bir şeydi. Sanat gibiydi ya. O nasıl bir tabak? O nasıl bir sunum? Burada sunum, yeme içme şöyle oluyor arkadaşlar. Yerler zaten küçücük. Ye iç siktir git. Ya pardon. E, hemen hıp hızlıca git demek istiyorlar yani. Öyle bir ortam var. Yiyorsun, içiyorsun, gidiyorsun. Böyle oturacaksın da keyif yapacaksın da öyle bir ortam yok yani. Her şey olduğu gibi. Kafeleri de küçük. Arabaları küçük. Daha neler küçük Allah bilir. Ya şimdi gazeteyi gördüm. Gazetede çıplak çıplak şeyler vardı. Hamama gittik. Hamamda çıplak. Böyle şey çıplaklık hani şeyde dışarıda değil de içeride böyle hamam gibi yerlerde şey yani normal.
ね、 beautiful ね。
Tarih yatıyor burada, bir tarih.